Abdullah bin Ebi Evfa radıyallahu anhuma'dan gelen bir rivayet gene İmam Buhari ve Müslim rahimehumullah müttefikan nakletmişler. Diyor ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sefere çıktığı günlerden birinde, düşmanla karşılaştığı seferlerden birinde intezara, bekledi, hatta idâ mâletiş şemsu, güneş zevalden batıya doğru meyletmeye başladı. Kâme fihim, sonra kalktı onların aralarından kalktı ve onlara hitaben şöyle buyurdu. Ya eyyühen nas, ey insanlar, la tetemennev liqa'el aduvvi. Düşmanla karşılaşmayı temenni etmeyin. Veselullahel afiye, ve Allah'tan afiyet isteyin. Ve idâ lekîtumuhum, düşmanla karşılaştığınız zamansa fasbiru, sabredin. Ve alemu, ve bilin ki ennel cennete tahte zilalis suyuf, cennet kılıçların gölgesi altındadır. Thumma kal, sonra şöyle buyurdu. Allahümme münezzilel kitabi, ey kitabı indiren Allah'ım, ve mücriyes sehabi, bulutları yürüten Rabbim, ve hazimel ahzabi, İslam düşmanlarını, onların oluşturduğu bölükleri, grupları hezimete uğratan Allah'ım, ihzimhum, bu düşmanı da hezimete uğrat veya genel olarak düşmanlarımızı hezimete uğrat. Vensurna aleyhim, ve onlara karşı bize yardım et. Evet, Abdullah bin Ebi Evfa radıyallahu anh, babası da kendisi de sahabi, sahabi oğlu sahabi. Huneyn ve daha sonraki savaşlara iştirak etmiş. Efendim, orta karar rivayetleri var. 100'e yakın, 100 civarı hadis naklettiği söyleniyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin buradaki davranışı bize şunu anlatıyor. Gerek sefere çıktığımızda, gerekse normal yaşantımızda, günlük hayatımızda düşmanla karşılaşıp onlarla savaşmayı temenni etmeyeceğiz. Ama karşılaştığımızda savaşmamızı gerektiren bir durum olduğunda, yani düşmanla karşılaşmayı temenni etmemekten maksat cihattan geri durmak değil. Savaşmak zorunda kalmamak yani. Savaşmak zorunda kaldığımızda efendim sabredeceğiz. Düşman karşısında metanetimizi, cesaretimizi, izzetimizi muhafaza edeceğiz. Onların saldırılarına karşı, güç, kuvvet teknolojilerine karşı çözülmeyeceğiz. Ve bileceğiz ki cennet kılıçların gölgesi altındadır. Bu cihat vasıtası, cihadı neyle yapıyorsak onun gölgesi altındadır. Efendim, bu ifade çok enteresan.
Cennetin kılıçların gölgesi altında olması sadece savaş esnasında şehit olan kimselere ilişkin bir durum değil. Cihat daha genelde ümmeti Muhammed'in ve insanlığın, bütün insanlığın emniyetini tesis eden, temin eden bir vasıta olduğu için o vasıta üzerinden insanlığa emniyet, güven, istikrar, barış getirmek de bunu yapanlara, buna vesile olanlara cenneti getirir. Dolayısıyla daha genel bir anlam olduğunu burada söylememiz yanlış olmaz. Daha sonra Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz düşmanla fiilen çatışmaya, mübarezeye girmeden önce Cenab-ı Hak'tan yardım talep ediyor, dua ediyor. Duada Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin izlediği bir metot da burada dikkatimizi çekiyor. Ya Rabbi demekle kalmıyor. Cenab-ı Hakk'ın bir kısım sıfatlarını, bir kısım fiilleriyle beraber zikrediyor. Bunlar önemlidir. Allah Teala bize Esma-i Hüsna'sını öğretmiş ki onunla kendisine dua edelim. Ya Rabbi desek de maksat hasıl olur ama yani Ya Erhamer Rahimin demek, efendim, Ya Kadiyel Hacat veya Mücibet Davat demek ya da buradaki gibi halin, durumun muktezasına göre efendim Cenab-ı Hakk'ın bir kısım sıfatlarını, isimlerini, fiilleriyle beraber zikretmek duada müessir demek ki. Burada da bir öğretmenlik vasfını görüyoruz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin. Ve tabi dua sadece düşmanla karşılaşma esnasında, öncesinde yapılacak bir şey değil. Hayatın her aşamasında, her karesinde, her lahzasında yapılması gereken bir şey. Cenab-ı Hak'la irtibatımızı devam ettiren ve fail-i hakikinin o olduğunu bize hatırlatan bir zikirdir dua. Hatırlatıcı bir vasfı var yani. Dolayısıyla burada da düşmanla karşılaşma anında anın muktezasına uygun bir muhteva ile Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz duada bulunmuş.